Unutmazsın.
Anne ben buraya sana ezik yemeğe mi geliyorum?
Erik mi?
Ezik ezik.
Eziklik hayır. Sitem ediyorum işte, gazeteyi çok seviyorum böyle uzanınca. O bir şeylik bende, hastalık. Aa, arkam bembeyaz boya saçlı.
Ha, hep bir bok at.
Ee, ama güzel görün.
Güzel görünüyor.
Ama arkası çok çıkmış.
on yedisine kadar sahnem yok. O saç öyle duracak.
Ha, e, on beşinde gidiyorsun diyor.
on beşinde gidiyorum, on yedisinde sahnem var.
Ha.
yirmi dördü sahnem var. otuzu sahnem var.
E, bayram kaçı?
otuz biri, otuz mu? Bayramda da oradayım işte.
yirmi sekizi bayram.
Bay,
Söyleme, nazar oluyorsun.
ayın birinde dönüyorum.
Hı hı.
Biri bir Temmuz'da dönüyorum.
Ay yaş günü.
Ha.
Hayırlısı.
kırk beş oluyorum.
kırk beş.
Ha.
İyi.
kırk beş bitiyor, kırk altı oluyorum.
Çok iyi vallahi.
Ha?
Çok iyi.
Hiç iştahın yok mu anne?
Biraz kesik gibi.
Anne, kendime dondurma aldım.
He. Alır. Sen perizi bozdun burada.
Hayır, hiç bozmuyorum. Katiyen.
Dün o dolmaları yedin.
E, dolma yedim bir kere. Ne yapayım, yemeyeyim mi kadın eliyle?
Ondan evvel şey,
Bahçesinden asma yaprağıyla yapmış. Yok, onu da bırakayım kim yesin? Bu, bu, buna mı vereyim yesin?
ben yemem zaten. Şey, e, ondan evvel e, kebap.
Çok lezzetliydi. Ekmeksiz on.